Bu yol sevgili kardeşler, bu yol, hep bu yol diyoruz ya. Niye bu yol biliyor musunuz? Bu yol hayatınızı disiplinize etmenin, intizam içerisine koymanın yoludur. Bu yol nefsin illetinden ve nefsin belasından emana ermenin yoludur. Bu yüzden bir Allah dostunu sevmek, Allah'ın salih bir kulunun peşinden gitmek, Cenab-ı Allah'ın salih bir kulunun terbiyesinin altına girmek, nefsinizin terbiyesi altına girmekten yüz binlerce kat daha iyidir. Senin nefsin ne yapacak? Ben bana yeterim. Sen vallahi sana yetmezsin. Sen kimsin ki bana yeterim diyorsun. Sen kimsin ki ben kendi kendimi düzeltirim diyorsun. Allah'ın peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem bile tarfetul ayn diyor. Tarfetul ayn. Ya Rabbi bir göz açıp kapama müddetice beni nefsimle baş başa bırakma diyor. Sen beni nefsim terbiye eder diyorsun. Buyur git, yolun açık olsun. Nereye varacağını da kabre girdiğin gün görürsün. Hiç kimse bu yolda tek başına bir yere varamamış. Dağ başında yetişen nabit-i huda dediğimiz meyvesi, koruğu, yaprağı, çiçeği, gülü hiçbir şeyi olmayan kupkuru bir ağaç olarak öbür tarafa gidersin. Ama bu Nakşibendi yolu bağ ve bahçe olmaktır. Bu Nakşibendi yolu reyhan ve bostan olmaktır. Bu Nakşibendi yolu sevgili kardeşler saadetin, kurbiyetin, marifetin yoludur. Allahu Teala bizi gerçek manada Nakşibendi yoluna, Saadat-ı Kiram'ın yoluna, maneviyatın yoluna giren ve müminler arasında bir gönül devletini kurabilen müminlerden eylesin. Hepimizi o mana devletinin birer askeri, birer hizmetkarı eylesin. Elimizde süpürge, her birimiz bir mümin kardeşimizin evinin önünü süpürelim ki toplumda gerçek manada kardeşlik bir araya gelsin, gerçek sevgi bir araya gelsin, menfaat ve dünyayı bir kenara itebilelim.